Ben bir şey soracağım buradan ya. Fenerbahçe üç Temmuz'da başkanın da yöneticisine içeriye girdiğinde şu kulüp var ya bak şurada, şuraya geldiniz, dosya dosya araştırma yaptınız, araştırma. Neredesiniz? Güven abideleri. Ha? Cesaret haylazları diyor ya Sagopa Kajmer. Bekle. beş. Rakibin maç seremonisinde, tamam mı? Bahis baronlarının çocukları seremoniye çıktı. Bak bahis baronlarının, o bahis baronlarının hakkında ne oldu biliyor musunuz? Onların birkaçı tutuklandı. Neredesiniz güven abideleri? Cesaret haylazları. Neredesiniz? Fenerbahçe'nin bir tane yöneticisinde böyle bir şey olsa ne olurdu ya? Allah aşkına hepinize soruyorum. Ne olurdu acaba? Cevap verin ya Fenerbahçe taraftarı.
Onu, onların bir tanesi olsaydı kayyum atarlardı buraya.
Bakın.
Kayyum, kayyum.
Şimdi bak. Bunlar benim saydığım beş tane madde. Bak bu beş madde, tamam mı? Birkaç ay içinde unutturuldu. Halı altına süpürüldü. Niye biliyor musunuz? Aziz Yıldırım, Ali Koç, Saadettin Saran, Fenerbahçe seçimi, kaos, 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 kaos. Ya biz birbirimizi yemekten biz bunları unutturulmasına müsaade ettik. Bak az önce maydanoz Önder dedi. Bak orayı söylemedim bile yani. Bak onu söylemedim bile.